Help!
Siz de Nasıl?
Bir numara git bizi çağır. He, bak o aşağı git, aşağı git. Orada şey var. Şu yeşil yer var. Yeşil yere gitsene. Haritada işaretleyeyim ben sana önünde. Ama alan dışı ya. Neyse. Orada oraya gideceğim, bizi çağıracak.
Vallahi gidiyor gidiyor.
Abi kesin.
Nereye? Nereye gider?
Oradaki bak bu tarafa dön, o iki evin arasında. Ters gidiyor, ters gidiyor. Geri dön. Dön. Dön bak şuraya git. Dön, ekranı çevir. Bak oraya git. Orada.
Kimse bana vurmasın lo.
İçeri gir orada.
Bana vurmasınlar ha.
Vurmazlar ama sen bir kit dön. Şu kiti al dön. Onu kullan.
Dur dur dur. Burada serum buldum, dur.
Please recall me.
Burada serum buldum. Serum vurayım kendim. Bu mu?
Tamam geri gel, oradan bizi çağır.
Bu mu?
Yok yok abi, o değil.
Nasıl?
İçeride içeride.
Nasıl?
Çık oradan. <laughs> Bütün içinden çık. Ekranı göremiyorum. Ekranı çevir. Bak. Abi abi.
Please recall me.
Orada orada.
Nerede la o? Vallahi gebereceğim ha.
Abi gebermezsin ya. Şu. Abi şu ya şu bak tam önünde duruyor. Arabanın diğer tarafına geç o. Heh, bak. Geri gel geri gel. Şimdi yaklaş şu beri yandaki kuleye. Abi geri gidiyorsun.
Nasıl?
Please recall me.
Ha.
Ha,
Sağ, solunda solunda.
Bak
Ay yemin ederim fıtık oldum ya gerçekten.
Önünde önünde.
Şaka mı? Şaka mı yani?
Solunda solunda.
Abi şu ya.
Sol sol de sol.
Geri gel abi geri. Bak orada. İşaretleyemiyoruz.
Form up on me.
Gerçekten şaka yani. Gerçekten şaka yapıyorsun.
Sağında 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 sağında.
Bir dakika yeğenim ya lütfen. Lütfen ya. Canım az kaldı.
Kit basmasını bilen insan oraya da çağırmasını da bilir. Yalan yapıyorsun yani.
Bak şu abi şu tam önündeki şu an. Ya onu bir ha. Şimdi ekranda bir şey çıkacak.
Dalga geçiyor resmen.
Please recall me.
713 maç oynamış, sen hiç kimseyi çağırmadın mı?
Ya ben oynamayı bilmiyorum ablam. Biliyorum da fazla bilmiyorum da.
Ya.
Ha bir ekranda bir yazı geldi bu mu?
Tamam çağır işte oradan.
Ha vur şuna.
Evet çağır yazıyor.
I'm recalling a teammate.
Bu mu?
Yuh.
Ama abi az önceki
Gerçekten sen bence şaka yapıyorsun.
I'm recalling a teammate.
YouTube falan mı çekiyorsun?
Yok ya, olur mu olur?
Thanks.
Ay.
Vallahi basayım. Ulan geberdim ya, geberdim ya. Beni götürsene, beni götürsene yeğenim ya.
Abi nereye geberiyor? Alandan çık.
Nasıl çık?
Mavi yerden çık.
Ya bizim
Buna çıksın. Gel abi gel bak. Gel 2 numaraya doğru gel abi.
Hangi taraf? Ha orada, ha orada zıplıyor.
Abi gel. Gel.
Tamam gördüm. Bu bizim, bu bizim, bu bizim.
Gel. Tamam gel öyle. Gel.
Ya benim serum kalmadı ya, serumum bitti ya. Sende yok mu?
Ne?
Serumum bitti, serum, serum.
Anlamadım ki abi.
Sihiri bitmiş sihiri.
O ne be? He, bulalım sana bir tane.
Gel de. Gel de ver de ver de bak.
İyi abi alana gitmemiz lazım. Hiç durma. Hiç durma.
I got supplies.
Çok iyi. Oldu.
Tiramisu gitti.
3 numara bayıldı ve biz çok dışarıdayız.
Ha, daha.
Allah size sevsin.
Watch out.
Yeğenim bir daha kıstakat beraber oynak ya. Nerede la? Oo bizimkiler orada can çıkışıyor bizimkiler. Yemin ederim can çıkışıyor la.
Watch out.
Abi alandan çık öyle.
Nasıl?
Bak, gel abi gel. Bak zıplayanın yanına gel.
Geliyorum geliyorum.
Gel çabuk.
O yalan yapıyor. Silahı falan elinden bırakıyor. Sen onu bekleme iki numara.
Yok be.
Bak şarjörü gayet iyi dolduruyor, boşaltıyor. Silah alıyor, silah değiştiriyor.
Biliyorum ablam biliyorum. Başında dedim ya.
Sen işine bak.
O kadar biliyorum ya. Vallahi billahi. Mesela senin üstünde aynen senin üstünde numara yazıyor.
Çağırmasını mı bilmiyordun?
One number, iki number öyle düşman üstünde numara yazmıyor. Ne biliyorum be.
Watch out.
Vay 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 vay. Getirdiler. Getirdiler ya.
Arabanın orada var ha.
Vay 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 vay. Ulan
Help.
Oraya satayım.
Buyur buyur yatırdım.
benim nereye gitsin benim savaşçıya? Benim savaşçı yalnız kaldı herhalde.
Gideyim bir yerde saklanayım.
Adamlar. Senin yüzünden öldük zaten ya.
Kimin yüzünden ya? Aynen bunun yüzünden olduk ya. Ulan, ulan, hey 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 hey. Ulan geberdim ya. <laughs> Allah'ım sen büyüksün, bize merhamet göster. Bizim takıma güç kuvvet ver. Nerede bizimkiler, nerede? Neredesin yeğenim ya? Yeğenim neredesin lütfen? Bana serun versene. Bana serun versene. Ulan be, ulan be. Neyse. Valla bizim savaşçı geldi, bana serum veriyor la. Allah ondan razı olsun. Oo valla. Helal be. Ya benimki geberdi. Benimki geberdi. Benimki geberdi. Ulan tuf lanet gelsin ya.